Oğul verme arılarda bir çoğalma davranışıdır. Sıklıkla nektar ve polen kaynaklarının zengin olduğu zamanlarda gerçekleşir. Baharın ilerleyen dönemlerinde sayıları giderek artar. Bu aylarda kovanda seksen bin civarı arı olabilir. Kovan ortamında yeterli çalışma alanı bulamadıklarında, nesillerinin tehlikeye gireceği içgüdüsüyle yeni koloniler oluştururlar.
Eski ana arıların bir kısmını alıyor. Oğul dediğimiz bir küme teşkil ediyorlar bir yerde. Böyle kovanın içi, önünde vızır vızır arılar birdenbire havalanıyorlar. Çok böyle büyük bir e, hengamenin içerisinde uçuşan arıları rastlıyor, şey yapıyorsunuz, görüyorsunuz. Orada belirledik birileri bir dalda. Onlar böyle at kafası gibi kocaman bir küme oluşturup oğul dediğimiz şey meydana geliyor. E, çoğalmanın içgüdüsünün, yani arıların